Geçtiğimiz günlerde tam burada bir protesto yapıldı. Protestonun sebebi Toybelen Sanayi Sitesi dükkanları için istenen fiyatlardı.
Bizleri en çok üzen de TOKİ idaresinin belediyemize sunduğu ve belediyemizce bizlere sunulan dükkan fiyatlarının ve ödeme tablosunun yüksek olmasıdır.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir mecliste fiyatları yüksek olduğunu düşünen vatandaşlar, esnaflar için kör deyimini kullandı.
Bunu görmemek kör olmaktan öte bir şey. Yani kör olsa bunu görür. Çok ilginçtir. Bu kör olmaktan öte olanlara da ben hizmet etmek, hep birlikte hizmet etmek durumundayız.
Toybelen ile ilgili seslerini duyurmak için eylem yapan esnafa işte bu cümleleri kullandı Başkan Demir. Esnaf tarafı ise bu durumu şaşkınlıkla karşıladı.
Belediye başkanı bir esnafa böyle bir kör niyetinde kullanıp da böyle bir şekilde kullanması diyecek bir şey yok yani.
Bu şekilde konuşacak bir insan da değil yani. Nasıl böyle bir konuşma yapmış? Ona da şaşkınlık içinde.
Gülsan esnafı Demir'in bu sözlerini şaşkınlıkla karşılasa da tepkileri sert oldu.
Esnaf kör mü? Esnaf kördür, kendisi kör.
Mustafa Demir'in bize gazı, ne diyelim?
Esnafa kör diyen insan önce gelip esnafına bir konuşması lazım. Esnafın derdini bir dinlemesi lazım.
Kör demesine hiç tavsiye etmiyoruz.
Ya biz kör aydın, onlar aydın olsun. Biz kör olalım. Bu dünyanın öteki tarafı da var.